Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Teleferik. Minyatür teleferik. Teleferikleri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada iki tane gidiyor.
Ne bileyim, dur önden gideyim daha iyi olur.
Burası Minyatürk İstanbul Türkiye.
Eren bak, bindik ya biz teleferiğe.
Ben bilmedim.
Teleferikler içeri giriyor. Diğer taraftan geçiyor. Güzel bir mekanizma kurmuşlar arkadaşlar. Hemen şuradan teleferiğin çıktığını görebiliyorsunuz. Diğeri de aynı şey. Güzel bir döngüyle minyatür açık olduğu tarihten itibaren geçiyor. Bursa Ulu Cami arkadaşlar burası.
Ya bu şimdi 1 metre ise
Arkadaşlar burası korkunç derecede kalabalık. Herkes ilgi ve ilgi izliyor. Evet arkadaşlar, burası Minyatürk İstanbul Türkiye. Mükemmel bir alan. Burada Türkiye'deki tarihi bütün binaları, yapıtları görebilirsiniz. Ağırlık İstanbul'daki Osmanlı yapıtlarını görme şansınız çok yüksek. Ama Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki tarihe ismini yazdırmış olan yapıtların, binaların hepsini burada minyatür olarak görmeniz mümkün arkadaşlar. Burayı kim dizayn etmişse çok başarılı bir dizayn etmiş. Çok da akıllıca bir hamle yapmış arkadaşlar. Yani uluslararası insanlara güzel bir görsel şölen sunabilecek özel bir yer. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler, iyi keyifler. Ladies and gentlemen, here Miniatürk İstanbul, Türkiye. Don't forget subscribe to our channel. Have a nice time. Have a nice watch.